Merhaba arkadaşlar ve
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
yepyeni bir videomuzla karşınızdayız yine. <laughs>
Benden aldı yine Zeynep. Arkadaşlar uzun zamandır boyama videosu çekmiyorduk. Bugün boyama videosu çekmeye karar verdik. Evet, elimizde iki tane böyle e, mandala tarzında bir e, daire var. Anne ile Zeynep'ciğim çizdi.
Evet.
E, markör kalemlerle beraber e, bunları boyayacaklar. Tabii önce ne yapacağız?
Gözü kapalı, hayır.
Gözü kapalı bir şekilde e, markör kalemlerden seçeceksiniz.
Taş kağıt makas.
Ama önce taş kağıt makas yapın, evet. Bizim resmi oyunumuz.
Taş
Taş.
Taş, kağıt, makas.
kağıt makas. Gözün kapalı olsun.
Tamam. Kapat gözünü ama gözünü açmayacaksın. Anne karıştırıyor şimdi.
Şu pek gelmiyor, bunu almayalım.
Üç, ta üç tane seçiyorsun Zeynep'ciğim.
Görmüyorum şu an hiçbir şey.
Tamam al.
Üç tane seçiyorsun.
Nerede?
Evet, önünde.
Bir.
Evet. Oo, üçü de farklı renkte geldi ya.
Aa, pembe geldi.
Ama üçü de çok güzel renkler geldi.
Ay.
Evet.
Pembe geldi. Zeynep'in en sevdiği renk. Ondan sonra mavi geldi.
Arkadaşlar.
Bir de turuncu.
Hmm.
Tamam. Şimdi sen gözünü kapat.
İstediğimiz gibi boyayabiliriz bir de.
Kapattım.
Tamam.
Karıştırın.
Karıştır Zeynep'ciğim.
Kahverengi falan üste koyma bak.
Şu kahverengiyle siyahı üste koy Zeynep. Bir de sarıyı üste koy.
Niye sarı da güzel. Ben de büyüklerden alırım. Ama onlar da hep aynı renkler denk gelirse.
O zaman aynı renklerle boyamak zorunda kalırsın.
Tamam.
Kimin boyaması en güzelse o kazanacak sonuçta.
Tamam mı? Şunu seçiyorum.
Ee, hiç güzel değil. Turuncu geldi. O da siyah.
Bu ne renk acaba? Hayır.
O da <laughs> ha aynı renk dermişim.
Küçük seçmek istemiyorum ya. Evet. Üçü de farklı renk geldi.
Evet, üç, ikisi de güzel kalemler.
İstediğim renkler.
Ama bunlar birbirine yakın renkler ya boyayınca.
Bakalım şimdi kimin mandalası, <laughs> kimin dairesi daha güzel olacak.
İstediğimiz gibi boyayabiliriz o zaman.
İstediğiniz gibi.
Bence hiç şanslı değil çünkü sarıyla yeşil bence birbirine benziyor o yüzden.
Yani bilemiyorum artık, boyayın bakalım artık e, nasıl
Olabilir. Bence güzel olacak.
Bende de bunlar birbirine benziyor.
olacaksa. Hadi başlayın bakalım.
Hmm.
<laughs> Tamam başlayalım.
Süre sınırlaması koyalım mı?
Sen bilirsin. Bence
Evet, süre sınırlaması koyuyorum. Kur, yeni bir kural ekledim.
ya hayır, sonradan oyuna kuralı.
Ee, şu andan itibaren altı dakika.
altı dakikada imkanı yok. Boyayamam ben bunu.
Ben bilmem, güzel boyayın. altı dakika verdim size. altı dakika içerisinde bitiremezseniz
Sen gel bitir altı dakikada ya.
Evet ya, niye bize yaptırıyorsun?
çünkü <laughs> devamı yok o kadar. Sen Zeynep'e niye bakıyorsun?
Sana.
Başkasının kalemlerini almak yok.
Ya başkasının kalemini mi aldım? Böyle boyamasaydım keşke. Böyle
Ben daha değişik bir renk yapacağım yani. Daha <laughs> değişik yapacağım dedim.
bu altı dakikada imkanı yok ya. Boyanmaz.
Başka bir, biraz daha dakika var. Ne olur.
Tamam, yani alt
Please, please.
Lütfen.
beş dakikanız kaldı zaten.
Please.
<laughs>
Please ne olur.
Tamam. Artık bitiremezseniz ona göre bakarız ya. Değerlendiririz.
Sen gel bunu altı dakikada bitir, ben sana.
Ben onu bitiririm. Bir dakikada gene bitiririm.
yüz tane iş. yüz tane. Hayır, üç renk böyle tek tek.
Komplesini tek renk. <laughs> Tek renk yaparım.
yüz tane şınav çekerim.
Tek renk olmaz.
Niye?
Hayır.
İstediğim gibi boyamak serbest değil mi? İstediğim renge boyarım.
Boyayamazsın. Bizimki gibi cezalı olur.
Hani altı dakikada bitir dedi.
altı dakika.
Sonra hatta biz bir dakika veririz bitiremezsin diye.
Zeynep farklı bir yöntem deniyor arkadaşlar. İki boşluk bir pembe, iki boşluk bir pembe yapıyor. Anne de aynı böyle şerit gibi gidiyor. Ben olsaydım öyle yapmazdım.
Ya ben değişik olsun. Ben de çubukları böyle boyamayı biliyorum. Hayret bir şey. Renkli olsun diye çabalıyoruz burada. Çok da renkli olmuş.
Ya ben hakemim, sen bana nasıl böyle tepki gösterebilirsin? Sana sarı kart. Sarı kart nerede? Sarı kart. Tamam mı? Bir daha yaparsan kırmızı kart gösteririm.
Ben de sana kırmızı kart gösteriyorum.
Sen hakem değilsin ki ben sana gösteririm.
Bakar mısın ya? Hiç güzel olmadı.
Bakıyorum.
Hakem eline söz. Neydi? Hakem eline göz. Neydi ya? Öyle bir şey vardı. Eline sözlük, gözüne gözlük müydü?
Hakeme gözlük, eline sözlük.
Çok renkli olmadı benimki. Hiç iç açıcı bir.
Ya bence e, annemde kötü olan şey, bende de kötü olan şey yani bununla bunun rengi benzemesi.
Annen de şu anda sen tek renk gidiyorsun Zeynep'ciğim. Yani mesela ben senin yerinde olsaydım e, pembenin yanına turuncuyu kullanmazdım. Çünkü renkler birbirine çok e, benzer tonda.
E buraya da koysam yine pembenin yanında olacak.
Evet.
Doğru. <laughs> Ya var ya, öyle bir laf söylüyorum ki ben onu düşünemedim. Sen zekisin.
İki düşün. Bir konuş.
Bir söyle. Süreniz bitti, bırak. <laughs>
Ay hiç.
Ama seninki şu anda daha güzel duruyor. O resim bittiği zaman çok güzel olabilir.
Teşekkür ederim.
Senin gözünü alacak ama o resim bittiğinde.
Hani bitemiyor, bitmiyor ki zaten. Nereye bitiyor?
Bitsin mi istiyorsun yani, ne demek istiyorsun?
Turuncu da olsaydı aralarda şöyle mavi mesela, mavi olsaydı şu yeşilin yanına.
Getir boyayayım.
Hadi benimkini boyayalım, seninkini bırak da ben birinci olayım.
Aa, çok komik.
Komik değil.
Niye seninkini boyuyorum ya, ben seninle arkadaşım ama gel şimdi rakibiz.
Arkadaş ama.
Rakibiz.
Şu anda rakip. Senin arkadaş ama. Aslında.
<laughs> Evet.
Wow.
Yani ben bu boyamalar içerisinde bu e, markör kalemleri daha çok seviyorum. Çünkü e, hem boyaması açıkçası kolay oluyor. Aa, Zeynep'inki de güzel oluyor.
Baba benimki daha beğeneceksin bak. Ben daha güzel şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Boyasana.
Ya sana ne, istediği gibi, istediği gibi boyar Zeynep.
Hangi renkte kaldım diye düşünüyorum ya. Dur. Üç tane boya var, onu da karıştırıyorum hangi boyada kaldım diye.
Bak.
Bakıyorum işte, bakarken de aynı zamanda düşünüyorum ya.
Bir dakika on saniyeniz kaldı.
Ne bir dakika ya.
<laughs> altı dakika süre verdim ya.
Ya biraz daha süre ver ya.
Ya tamam tamam vereyim. Zaten siz e, yapamıyorsunuz. <laughs> En azından değil.
O kadar kolay mı? Gel kendin yap. Hayret bir şey ya.
Aa, hayret bir şey ya.
Bizi eleştirip duruyorsun.
Biz sana on dakika veririz.
Burada
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir bitti deriz. Oo ne güzel bitiremedin.
on dakika hemen öyle bitiyor mu?
Bir kareye bile boyayamadın.
Ama Zeynep'inki de değişik oluyor.
Hayır. Benimki daha güzel. Benimki
Zeynep'inki şu haliyle Luna Parklarda bu dönme dolap var ya, ona benzedi.
evet. Benimki şu anda hiçbir şeye benzemiyor. Çünkü yani sarıyla yeşil bakar mısın? Hep aynı gibi görünüyor.
Bakıyorum. Oo, güzel. Gözüm alıyor.
Arkadaşlar bakın bana pembe mavi geldiği için mor renk oluşturabiliyorum.
Kara delik gibi.
Ya,
Hmm, değişik bir strateji.
Hı hı.
Böylece Zeynep'in boyaması yarım saat içerisinde anca biter.
bitmiş oldu. Ne yarımı? Bir saat.
Sadece ben onu göstermek amacıyla yaptım.
Ama oraya öyle yaptıysan devamında da mor yapmalısın yani. Mavilerin altında hep mor olmalı bence.
O değişik. <laughs> Onun hastalığı var, o yüzden öyle.
Ne hastalığı var?
Hastalık işte, ne bileyim ben hangi hastalık.
Paslanmış oradaki demirler paslanmış.
<laughs>
Paslanınca mor oluyormuş demek ki. Ya bildiğin acele ettim.
Ben de acele ediyorum ama güzel oluyor benimki yine de.
Benimki kadar güzel olmasa da evet güzel yani.
Ha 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 gelip seninkini bozayım istersen.
En güzeli benimki. Hiç yapmıyorum. <laughs>
Yapmıyorsun da kazanmıyorsun. Yapmazsan kazanamazsın ki.
Evet şöyle sıra yeşilde.
Evet. Ya daha önceki resim denemelerinde hiç başarılı olamadığım için o yüzden.
Bunun Karelerini küçük yapıp şöyle sadece tek bir defada boyayabiliyorsunuz. Mesela şöyle.
Ha, şöyle çaprazlama.
Şöyle yapıyorsun. Evet. O daha kolay oluyor. Tek bir çizik atıyorsun. Mesela şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Bitiyor. Biz biraz geniş aldığımız için mecburen o aralığı boyamamız gerekiyor. Biraz uzuyor. Evet. Sıra şu anda sarıda.
E, aralık bırakarak hepsini mesela Zeynep'in taktiğiyle yapsam.
Ya şöyle olabilir. Ben böyle boyamak istiyorum. Zeynep'inki.
Karıştırırım diye korkuyorsun değil mi?
Evet.
İki boşluk sarı, iki boşluk sarı şeklinde gideceksin.
Ya he he sen gel boyasana ya. Oradan öyle konuşuyorsun. Bir sonrakinde de sen boya bakalım.
Ya bende o yetenek olsa zaten daha önceki yaptıklarımı görmedin mi?
Evet şurası.
Evet arkadaşlar, e, resimlerin sonuna gelmek üzereler. Her ikisi de.
Gelmek üzereyiz de.
Anne stil değiştirdi ama çok güzel görünüyor anneninki. Zeynep'inki de aynı şekilde çok güzel görünüyor. Zeynep aynı stilde devam etti. Anne farklı bir yöntem denedi. E, belirli bir bölümü böyle Zeynep gibi karmaşık renklerle yaptıktan sonra ama gerçekten yani e, anneninki güzel görünüyor. Ha, Zeynep'inki de güzel görünüyor ama e, buradan bakınca yani kabul etmek lazım, anneninki daha bir böyle e, farklı gözüküyor yani.
Bence fosforlu olduğu için öyle görünüyor. Zeynep'inkine mavi mi acaba şey yaptı?
Bilmiyorum. Yo, Zeynep'inki de çok güzel görünüyor. Göz alıcı böyle.
Hayır, Zeynep'inki güzel değil. Hadi.
Ya nasıl yapacağımı şaşırdım ya.
İstiyorsan karalayabilirim seninkini.
Ha, çok komikmiş.
Bazı yerlerde zaten şaşırdılar.
Yani onlar <laughs> arada görünmez diye düşünüyoruz. Çok fazla bazı yerlerde.
Evet yani dikkat çekmiyor. Buradan bakınca
Çok dikkat gerektiren bir şey aslında. Ah bak gene yanlış yapıyordum. Yani.
Ay arkadaşlar çok yoruldum, böyle saattir yapıyorum ya.
saatlerdir. Bir buçuk saattir.
Saatlerdir.
Bir buçuk saattir, evet, bir buçuk saattir bilmiyorum ki.
Zaten çok az kaldı Zeynep'ciğim.
Ya ama çok.
Elleri ağrıdı artık. Ben de artık karalıyorum neyse.
Yardım edebilir misin anne?
Hayır.
Ama burada bir yarışma var ya. İzin veremeyiz.
Adaletsizlik olur.
Evet anne artık son rötuşları yapıyor arkadaşlar, bakın.
Son yeri boyayacağım. Şurada bir hata yapmışım ama neyse şöyle <laughs> artık orayı da.
<laughs> Artık sonunu karaladı anne. Ama Gerçekten. Şu anda başım dönüyor. <laughs> Öyle anne, anne çevirdikçe.
Benimki de bitmek üzere arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi.
Daha güzel ince uçlu kalemlerle çok çok güzel oluyor aslında da biz böyle daha kalın uçlu kalemlerle yaptığımız için
Böyle anneninki tavus kuşunun yelpazesi gibi. Böyle değişik bir şey oldu <laughs> tavus kuşunun.
karışık.
Resminin adını koydum. Tavus kuşunun yelpazesi.
Ortaya karışık benimki.
Bitmek üzere arkadaşlar ya.
Zeynep'inki ama çok şey güzel oldu ya.
İnce iş. Mandala da e, zaten o şekilde yapılıyor.
Şu ok attıkları neydi?
Çok ince.
Bir şey vardı. Ona benziyor.
Ha, e, hard, tart.
Hmm, adını unuttum. Tart.
<laughs> Kart. <laughs>
Ona benziyor.
Dart.
Yanlış yere boyadım.
Dart evet.
Yanlış yere boyadım.
Tamam boş ver, görünmüyor Zeynep zaten. Bak ben de bir sürü hata yaptım ama arada fark edilmiyor yani. Şurayı mesela bak pembeye boyamışım.
Ee.
Onun üzerine yeşil boyamışım.
Evet. Dikkatli bakmazsan göremiyorsun.
Evet.
Arkadaşlar şu an gözüm aldığı için nereye hangi renk gelecek hiç bilmiyorum.
Boş ver, her taraf oralarda pembeye boya şu boşluk olanları.
Niye boş versin ya? Yarışma yapmış çocuk.
Baksana benim şurada komple yeşil <laughs> olmuş.
Hani neresi?
Boş ver hadi seninkinin arası.
Ya pembenin altına mesela pembe yapmış şurada annen. Hata bak mesela.
Evet. Aa evet orada yapmışım ama olabilir böyle hatalar.
Şurayı komple yeşil yapmışsın.
Ya tamam olabilir, Allah Allah.
Ama zaten oranın inişi bak şöyle bakarsan aslında normali öyle.
Hı hı.
Yeşil olması gerekiyor.
Evet. Orada pembeyi hatalı yapmışım. Yo pembe buradan geldiği için bak ama doğru. Hata yapmamışım bir defa. Hata aramaya çalışma. Bak buradan böyle çapraz olarak geldiği için.
Hayır. Orayı orayı böyle bak yeşil boyamışsın mesela. Şurası da yeşil. Şunun altı komple yeşil olmalıydı. Aynı hiza şöyle yaparsan.
Olabilir. Ya olabilir olabilir. Sen boya da mükemmel boya. <laughs> Allah Allah.
Ben daha önceden yaptığım resim çalışmalarında e, Paris'teki resim sergisinde asılan e, on milyon dolarlık tablomda sıfır hatayla e,
Hı hı. Leonardo hadi. Nerede hata yap?
bu kadar fakir kaldım.
Hadi Leonardo.
<laughs> Ya.
Çocuk çok harika yapmak istiyor ya yavrucuğum.
Ay, Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar çok çorba gibi oldu.
Benimki, benim hatalarımı görünce utandım kendimden.
<laughs>
Değil mi?
Yavru, ay ay kıyamam yavru ceylanım, ölçerek biçerek yapıyor, bakar mısın?
Birkaç tane boşluk kaldı.
Son noktaları koyacak ama bir türlü koyamıyor.
Hangisi?
Aa!
Tamam boş ver, orada yapılan hataları söyleme şimdi, boş ver.
Hangisinin nerede, nasıl, niçin, ne zaman? Annemin resmine birazcık daha bakıp başımızı döndürebiliriz. Uf. Harbiden başım döndü. <laughs>
Ay arkadaşlar buralarda turuncu yaptım.
Görüyor musun?
Evet, hipnotize oluyor. <laughs> Ya ne yapıyorsun çocuğu?
Ay arkadaşlar turuncu yap. Turuncu yaptım, oralarda bitirdim.
Ay Zeynep'inkini görseniz arkadan bir baksana, çok hoş görünüyor.
Zeynep. Evet.
Bak. Buradan da bakınca güzelmiş.
Gökkuşağı gibi.
Evet dur Zeynep'inkini çevireyim bakayım. Çok güzel görünüyor. Yakından bakmayınca. <laughs> Güzel. Ya da şöyle yapalım dur.
Anne dur.
Uzaktan tutun. Resim birincisi kim onu seçelim.
Evet. Evet Zeynep'ciğim.
Zeynep'ciğim tut.
Yuh.
Böyle mi tutalım? Tamam böyle tutalım.
İğrenç.
Evet arkadaşlar. Ya anneninki değişik bir tarz olduğu için anneninki de güzel duruyor. Zeynep'inki de güzel. Her ikinizi de galip ilan ediyorum.
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Beni tebrik et.
Tebrik ederim.
Niye tebrik ediyorsun?
İki, e, gal- ikimiz de aynı berabere kaldık.
Ben tebrik et.
Draw draw.
Trek tebrik.
Tebrik et. Tebrik ederim tatlışkom.
Evet, ben de vermiş olduğunuz emeklerden dolayı <laughs> sizleri sabırla boyadığınız için tebrik ediyorum arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzu izlemeyi de unutmayın.
Bizi izlemeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.